Mutfağımdan hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın kahvenizin yanına harika bir kek tarifim olacak. Islak kek hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabımın içerisine 4 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve bunları çırpıcı yardımıyla köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. Kek yaparken kullanacağınız malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Evet, bu kıvama gelene kadar mutlaka güzelce çırpıyoruz. Daha sonra yine oda ısısında bekletmiş olduğum 1 su bardağı sütü ekliyorum. Ve 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Yine tekrar bu malzemelerimi çırpıyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi ekliyorum. 1,5 su bardağı un ekledim. 2 paket kabartma tozu kullanıyorum. Ve 1 paket de vanilya ekleyeceğim. Evet, bunları güzelce eleyerek kek harcıma ekliyorum. Daha sonra 2,5 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Kakao miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2,5 yemek kaşığı aslında tam olarak denk geliyor. Daha sonra şöyle çırpıcının ucuyla biraz karıştırıyorum ki etrafa sıçramaması için. Tekrar bu malzemelerimi iyice çırpıyorum. Evet, bu tarifteki kek harcı biraz akışkan oluyor diğer keklere göre. Sakın görünüşüne aldanıp fazla un eklemeyin arkadaşlar. Bu şekilde akışkan olmalı. Ben şöyle kare borcam kullanacağım. Sizler farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Evet, kalıbımın içerisini yağladım. Hazırlamış olduğum kek harcını kalıbımın içerisine döküyorum. Evet, şöyle bir iki kez tezgaha vuralım. Kabarcıkların yukarı çıkması için. Ve önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kek pişerken bir yandan sosumuzu hazırlayalım. 2 su bardağı sütü tencereme alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekledim. Çırpıcı yardımıyla şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Sosu kaynatmanıza gerek yok arkadaşlar, ısınması yeterli. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve 1,5 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Yine sosundaki kakao miktarını da kendiniz azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Yine tekrar karıştırıyorum. Dediğim gibi kaynatmanıza gerek yok. Isınması yeterli. Kekimiz fırından çıktı. 1-2 dakika geçti. Şimdi sosunu dökmeden önce dilimlere ayırıyorum. Kek dilimlerinizin büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. İstediğiniz büyüklükte küçüklükte kesebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra sıcak kekimizle sıcak sosumuzu buluşturuyoruz. Her yerine eşit bir şekilde döküyorum sosu. Evet, kek soğuyup sosunu çekene kadar dinlendirelim. Evet, kekimiz soğudu ve sosunu iyice çekti. Şimdi üzerini şöyle Hindistan ceviziyle süslüyorum. Sizler farklı ürünlerle de süsleyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde. Şöyle yine ince ince doğramış olduğum çileklerden koyacağım. Dediğim gibi sizler farklı ürünlerle istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha sonra şöyle servis tabağına alarak dokusunu da sizlere göstereyim. Gerçekten sosunu tam çeken muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, çatalla sosu nasıl çektiğini tekrar göstereyim. Bakın hiç kuru yer kalmadan o kadar güzel çekmiş ki sosunu. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.